Herkese merhaba. Affetme konusuna biraz daha devam etmek istedim. Çünkü affetmek sanıldığı kadar kolay değil. Birini affetmek, biliş, duygu ve davranış arasındaki karşılıklı etkileşime dayanan çok yönlü bir süreçtir. Bir kişiyi bilişsel düzeyde affedip duygusal düzeyde affetmediğinizde olumsuz duyguları hissetmeye devam edersiniz. Yani sizi inciten ve hayal kırıklığına uğratan kişiyi düşündüğünüzde hala şuranız öfkeleniyor ya da acıyorsa, o kişiyi görmekten hala kaçınıyorsanız henüz onu bağışlamadınız demektir. Affetmek bir sürecin sonucudur. Affetme süreci birey haksızlığa uğradığında ya da incindiğinde bilerek, isteyerek, öfkeden ve olumsuz duygulardan vazgeçtiğinde, haksızlık eden kişiye karşı merhamet temelli tepki vermeye gayret ettiğinde başlar ve bu süreç dört evreden oluşur. Birinci evre ortaya çıkma evresidir. Kişi acı içindedir ve haksızlığa uğramışlık duygusu yaşar. Birey bu duygunun kendini nasıl etkilediğini kavramaya başlar. İkinci evre karar evresidir. Kişi affetme eylemini gerçekleştirmeden evvel bağışlama fikrini ve bağışlamanın neleri içerdiğini düşünmeye başlar. Üçüncü evre çalışma evresidir. Birey hata yapan kişiyi yeni bir bakış açısıyla algılamaya başlar. Kendisine yapılan hatayı ve hatayı yapan kişiyi yeniden değerlendirir. Bu yeni bakış açısı hata yapan kişiye karşı empati geliştirmesine sebep olur. Dördüncü evrede sonuç evresi. Artık iyileşme duygusu başlamıştır. Hatayı yapan kişiye karşı daha merhametli ve empatiyle bakabiliyoruzdur. Böylelikle affetmemenin yarattığı tüm olumsuz duygulardan kurtulmuş oluruz. Tabii ki bu dört evreli süreç herkeste aynı işlemeyebilir. Herkes kendi hızında, herkes kendi duygu yoğunluğuna uygun motivasyonda ilerler. Dolayısıyla da bu sürecin uzunluğu herkeste farklı olabilir. Evet, diyelim ki artık affetmeye hazır hale geldiniz. Bunun için size bir yazı pratiği önereceğim. Bir kağıdın sağ üst köşesine büyük harflerle seni affettim yazın ve altına o kişiye karşı olan tüm duygularınızı ve göstermek istediğiniz tepkilerinizi yazın. Bunu birden fazla kez yapabilirsiniz. Çünkü yazmak içimizdeki duyguyu en güzel fark etmek ve özgürleştirme şeklidir. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.